Adımımızı bir atış, o atış. Bütün hayatımız, gençliğimiz daha doğrusu helal hoş olsun. Göztepe'yi temsil etmekle geçti. Çok kaliteli oyunculardan müteşekkil bir takımımız vardı. Yani biz kimseden ürkmeyiz, korkmayız. O havadaydık yani. Benim de son bir cümlem var. Biz söylemişizdir ki bunu arkadaşlarımızla, büyüklerimizle hiçbir zaman ben lafını yapmadık biz. Şu anda bu ortamın içinde ben yok, biz varız.